Merhaba, ben Profesör Doktor İhsan Yılmaz. Bugün katarakt ve tedavisinden bahsetmek istiyorum. Çok önemli bir konu. Yeteri kadar yaşayan herkesin başına gelecek bir şey bu aslında. Çünkü kendi doğal lensimizin yaşlanmasıdır katarakt. Bunu hemen göstermek isterim. Bakın gözün içinde burada lens ya da mercek dediğimiz bir yapı var. Bu normalde böyle saydam. Hayata genellikle böyle başlıyoruz. İleri yaşlarla birlikte tabii bazı hastalıklar olduğunda daha erken yaşta da olabilir ama genellikle altmış yaş sonrasıdır. Bu saydamlığını kaybediyor. Opak bir hal alıyor. Şimdi opak hal hale geldiği zaman ışık içeri giremiyor. Yansımalar başlıyor ve hastanın görmesi azalmaya başlıyor. Bunun çözümü nedir? Çözümü ameliyattır. Damlayla, hap kullanarak herhangi bir medikal yöntemle maalesef tedavisi yoktur. Ama günümüzde yani şanslıyız ki katarak cerrahisi çok gelişti. Korneadan çok küçük girişler yaparak kendi merceğimizi eriterek dışarı alıyoruz. Yerine yeni bir yapay mercek koyuyoruz. Bu yapay mercek tamamen saydam oluyor. Dolayısıyla artık tekrar eskisi gibi net görmeye başlıyoruz. Günümüzde yeni bir özellik daha var. Bu koyacağımız merceklerin bazı tipleri var. Premium merceklerimiz var. Bu mercekler sayesinde akıllı mercek diye geçer halk, halk arasında. Uzak, yakın ve orta mesafeyi de görür hale geliyoruz. Yani hem kataraktan kurtulup hem gözlükten de kurtulmak bazı hastalar için mümkün hale geldi. Tabii bunun detaylı bir muayeneden geçmesi lazım hastanın önce. Uygunluk var mı yok mu belirlememiz lazım. Ama tedavi yöntemleri artık çok gelişti. Çok küçük kesilerden işlemi yaptığımız için de hasta ertesi gün iyi görmeye başlıyor. Ertesi gün sosyal yaşantısına, normal iş hayatına dönebiliyor açıkçası. Dolayısıyla hiç korkulacak e, cerrahiler olmaktan çıktı. Tüm hastalarımızı e, geciktirmeden bir muayeneye bekliyoruz ki katarakları varsa gecikmeden bir an önce ameliyat olup gözlüklerine de veda etsinler. Net görmeye tekrar kavuşsunlar.